Hakeza o namaz emriyle birlikte Miraç hadisesinde kendisine ne verilmiştir Aleyhisselatü Vesselam'ın? Amener Resulü verilmiştir. Arkadaşlar, Amener Resulü bir servettir. Bir servet. Bir insana sunulan bir servettir arkadaşlar. Allah aşkına bu serveti kaçırmayın, ezberleyin. Ben yapamıyorum, edemiyorum diye bir ezberleyin. Vaktinizi tutun. Ben bu işi yapacağım deyin. Ne olursa olsun. Çok basit arkadaşlar ya. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Bunu ezberle. Yarın diğerini ezberle. Ezberlersin. Onu ezberlediğinde alacağın keyif, onu ezberlemeden istersen bütün edebiyat kitaplarını oku, istersen dünyanın en bilgili insanı ol, efendim siyaseti bil, onu bil, şunu bil. Amener Resulü bilmiyorsun. İnsanlara faydanın olması senin Allah katında faydalı bir insan olduğun anlamına gelmez. Allah katında faydalı bir insan olmanın ana maddesi Allah'ın istediklerini, değer verin dediklerini değerli görmektir. Amener Resulü ezberleyelim arkadaşlar. Her namazdan sonra müezzin efendi okuyor. Ondan sonra bizim de okumamız icap eder.